Anne ben süt içmek istiyorum.
Süt mü içmek istiyorsun?
Evet.
Tamam, içebilirsin. Sen koyabiliyor musun peki? Ben koyayım mı dökülmesin?
Evet. Hayır, ben koyabiliyorum.
Sen koyabilir misin?
Evet.
Tamam. Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Çikolatalı süt yapalım mı?
Yuppi!
Yapalım mı?
Evet.
Tamam, o zaman şimdi kakao getiriyorum, tamam mı?
Tamam ama ben tek başıma yapacağım.
Tek başına mı yapacaksın?
Evet, sen yardım etmeyeceğim.
Aa, peki tamam, o zaman ben sadece getireyim, sen koy, tamam mı?
Tamam.
Tamam bakalım, hadi.
Ama masada.
Masada mı?
Evet.
Tamam, masada yap zaten, dökülür yoksa.
Benim zaten masam var.
Evet, senin zaten bir masan var, doğru. <laughs>
Ben az önce Marinette oldum.
Evet, sen Marinette oldun. <laughs>
Evet, sonra sen de benim Marinette annem oldun.
Evet, evet, az önce öyle bir oyun oynadık değil mi senle?
Evet. Ve ben pembe her şeyimi hazırladım. Marinette her şeyimi koydum İçeri, sonra Marinette evimiz oldu.
Hı. Evet. Evet doğru, her şeyi pembe yapmışsın Arya.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Hadi şimdi süt mü yapıyoruz? Çikolatalı süt yapalım, tamam mı?
Tamam.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam hadi.
Sen sadece göstereceğim.
Evet, ben sadece göstereceğim.
Evet. Ben şimdi kakaolu süt yapacağım.
Evet, kakaolu süt yapacağız şimdi.
Evet. İki kaşık yeter.
Evet, 2 kaşık yeterli olur Arya. 2 kaşık koy bakalım. Aren bak sakın dökme, tamam mı? Biraz daha koyabilirsin Arya bence.
Tamam. Hayır. Hayır, döktüm. Şimdi sütümü döküyorum.
Dök bakalım şimdi sütünü de.
A, B. 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadar yeter.
Yeter mi o kadar?
Evet.
Tamam, karıştır bakalım. Aren.
Küçük kaşık aldım.
Aren. Bak sakın dökme onu, tamam mı?
Küçük kaşık.
Aren bak bakayım bana. Bak sana koyduk, bak biberonuna koyduk. İç bakalım hadi.
Şimdi karıştırıyorum.
Ay Aren beni çok korkutuyorsun. Dökeceksin şimdi. Hii, dökmüşsün bile şuraya bak.
A, B.
Ya evet, bence çekelim.
Yapıyorum.
Bakayım. Arya muhteşem. Karıştır. Bence biraz daha süt koyabilirsin Arya.
Olur.
Evet, biraz daha süt koy.
Tamam.
Ne?
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Baka. Kaka.
Kakao mu oldu ellerin? Hii, tamam, bunu çekelim o zaman. Arya, çay kaşığıyla mı koyuyorsun sütünü?
Yeter.
Yeter mi? Tamam, karıştır bakalım.
Evet. Karıştırıyorum.
Evet, karıştır karıştır karıştır. Aren, döktün hepsini.
<laughs> Aa, çikolatalı sütü.
Çikolatalı sütün hazır olmak üzere. Biraz daha karıştırman gerekiyor Arya.
Evet.
Aren sakın dökme, sakın dökme, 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 dökme.
Nasıl biliyor musunuz?
Nasıl?
Tabii ki de şey.
Hı.
Bir ilaç gibi.
İlaç mı? İlaç değil ya.
Evet.
Kakaolu süt işte.
Hayır, ben hasta olmuştum ya bir kere.
Hı.
Sonra babam bir tane şurup getirmişti ama bardaklı şurup.
Bardaklı şurup mu?
Evet, bardağı şurup oluyor.
Ha evet, tozlu değil mi? Onu söylüyorsun.
Bak.
Evet.
Evet. O.
Aren bakar mısın? Her yere kakao döktün. Koy buraya koy. Aren bak senin burada krakerlerin var.
Ama sonra onunla verecektin sen bana.
Krakerlerini ye hadi. Hı.
Sonra
Ne oldu?
ben onu içince o bana yaklaşıyordu. Sonra ben içmediğim sürece uzaklaşıyordu.
Kim uzaklaşıyordu?
Ozmo.
İlaç mı?
Hayır, Ozmo çikolata.
Ozmo mu?
Evet.
Arya ilacı anlatıyordun. Ozmo'ya nereden geldin?
Ozmo çikolata var ya.
Hı.
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
<laughs> Evet biliyorum ne olduğunu.
O var ya. Evet. Ozmo var ya.
Aren baksana ne yaptın?
Sütüm bitti, sütüm bitti.
Hazır mı?
Evet.
Tamam içebilirsin. İç bakalım. Söyle bana tadının nasıl olduğunu.
Hı.
İç bakayım.
<laughs>
Nasıl tadı?
Biraz daha karıştırmam gerek.
Biraz daha karıştır o zaman. Bakar mısın Aren'in ne yaptığını?
Ay.
Aren ne yaptın kakaoları?
Koko.
Neden böyle yaptın?
Şimdi geri koyuyorum.
Ama Aren hayır. Aa, Aren inanmıyorum. Bütün kakaoları döktün Aren. Bak bir şey söyleyeceğim Aren. Bak biberonla senin koyduk ya bak kakaolu süt yaptık sana. Al bunu iç hadi.
Bitiyor.
Aren.
Çok güzel oluyor. <laughs>
İçmiyor ya. Döküyor.
Ben yapıyorum ilk defa.
Arya oldu mu artık?
Efendim.
Baksana biraz içmişsin sanki. Beğendin mi tadını? İç bakalım.
Harika.
Harika mı? Beğendin mi? Tamam o zaman afiyet olsun Arya. Sen yaptın. Tabii ki lezzetli olacak. Bana da yapar mısın bir bardak?
Hı hı.
Tamam hadi bana da yap tamam mı?
Hı hı.
Tamam bana da 2 kaşık kakao birazcık da süt tamam mı?
Tamam.
Aynısı kendinkinin gibi yap tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Sana da kakaolu süt yapacağım.
Tamam hadi bana da bir bardak yap çok canım istedi.
Tamam.
Çay kaşığıyla mı içiyorsun Arya? <laughs>